Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım. İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler. Bazen ufak tefek engeller oluyor. Bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor. Bu işlemde faydası olan bir işlem. Noktaları koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Önce ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp çıktıyla evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz yıldızname bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere yumurta büyüsünü anlatıyorum. Yumurta büyüsü aile yüzünden yapılan büyüdür. Ailenizde sıkıntı, problem ve olumsuzluklara delalet etmesi için yapılan bir büyü. Bunu bozmanız için yapılacak olan işlem burada yazıyorum. Aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. İşlem 10-15 gün içinde etkisini gösterecektir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmak. Ve tek şartımız da bizi takip etmeniz. Hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeyenlere bakmıyoruz. Allah'a emanet olun.